Evrenin dili olan lavanta kokusu. Birçoğumuz lavantayı biliriz. Yaklaşık 700 kilo topladığımız bu lavanta saplarından 1 kilo uçucu yağ elde ederiz. Geriye kalanı ise mineralli suyu olan hidrosol, yani çiçek suları, hidrolat olarak da biliriz bunları. İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle İngiltere'de askeri hastanelerde antiseptik özelliğinden dolayı lavanta sularının çok kullanıldığını görüyoruz. Sakinlik, dinginlik verir. Akşamları yastığımızı ve bedenimize sıktığımızda aralıksız uyumamızı, özellikle sık sık uyanıyorsanız, kabuslar görüyorsanız, uykuya dalmakta sorun yaşıyorsanız lavanta hidrosolünü yastığınıza sıkabilir, vücudunuza sıkarak uyuyabilirsiniz. Ya da yatmadan önce bileğinize 1-2 damla damlatıp kullanmanızı tavsiye ederim. Lavanta hidrosolü cildimize ipeksi bir duruş sağlarken aynı zamanda sıkılaştırıcı özelliğinden de fayda verir bize. Lavanta hidrosolünü gündelik hayatımızda antiseptik özelliğinden dolayı avuç içlerimizde sıkarak kullanabiliriz. Kış aylarında bulunduğumuz mekanlarda havaya sıktığımızda havadaki mikropları da bertaraf etme özelliğine sahiptir. Lavanta hidrosolü gıdada kullanıldığı gibi Osmanlı şifahanelerinde ilaç yapma tekniklerinde de karşımıza çıkmaktadır. Gündelik hayatımızın vazgeçilmezi olan lavanta hidrosolü ve lavanta suyunu hem cildimizde hem de tea light'larda, buhurdanlıklarda kullanarak gündelik hayatımızın kalitesini yükseltebiliriz. Gündelik hayatımızın enerjisini yükseltmek, negatif enerjiden arınmak ve de sağlıklı bir uyku için gündelik hayatımızda bulundurmanızı tavsiye ederim.